Yanlış anlamayın da bayağı bir arkadaşım var. Hepsi Joker ya. Gerçek Joker'i zor buluruz.
Abi gerçek Joker.
Abi buldun ya işte.
Benim sağ tıkımı çok vuruyor, sol tıkı.
A var, A var, A var.
Benim vurduğum saat odaklanıyor adama.
Bir düşman kaldı.
Aga be.
Bana gözüküyor ama sıkmıyor.
Ben de Ares
C açıldı. Herkes hile dedi ama adamlar yok, iyiydi. Hile değildi adamlar. Baya baya profesyonel oyuncuydu. Phoenix'i vurdum da bakayım kim var burada başka. Yakın var biri benim sağımda. Jet var sağımda. Muhtemelen yukarıda Jet. Bir kişi daha vurdum kanka. E, bunlar seviliyor mu?
Anlıyorum ya.
Galiba girdikleri modu bilmiyorlar. Şaka gibi ya.
Bir düşman kaldı.
A yok gibi. Aa. Terbiyesiz herif. Aa. Terbiyesiz herif. Aa. Terbiyesiz herif. Ha, C at, C at adama.
Gir şimdi, gir şimdi aynen C at.
Bir düşman kaldı.
Aga bir kill almışım. Aga bu ne ya? Ben neymişim ya?
Savunucular kazandı.
Aga bir kill almışım. Aga bu ne ya? Ben neymişim ya? Ben neymişim oğlum ya? Ben C S'de şeyde yoldaşta Supreme'dim. Şeyde D M G'ydim. Sen söyle adını. Aynen, yoldaşta çok kolay olunuyor. Eğer oradaysa global arkadaş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Canım yok ya. Ya hak. Kö ya. A, window var. Window.
B var.
Aa, bunlar oynamasını bilmiyor la.
Yük kalmadı. Kalk yerine yat.
Yemezler koçum.
Son otuz saniye.
Baya baya öldü bu.
Double door, double door.
Bir düşman kaldı.
Abi double door içi adam.
Son on saniye.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Kalan son oyuncu.
Ya abi nereden biliyorsun burada olduğumu ya? İt oğlu ite bak.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Ya Allah belasını versin şu jetin ya.
Savunucular kazandı. Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Aga be.
Bana gözük can basayım sana.
C açıldı.
Öldün çek.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Aga bir kill almışım. Aga bu ne ya? Ben neymişim ya?
Savunucular kazandı.
Double door, double door.
Bir düşman kaldı.
Da bayağı bir arkadaşım var. Hepsi Joker ya. Gerçek Joker'i zor buluruz.
Gerçek Joker buldun ya işte.
Phoenix sağ tıkı mı çok vuruyor, sol tıkı.
A var, A var, A var.
Oğlum yirmi dört saattir o da var ya.
Bir düşman kaldı.
Aga be.
Bana gözük yanmasın bana.
Ben de Ares
C açıldı. Herkes hile dedi ama adamlar yok, iyiydi. Hile değildi adamlar. Baya baya profesyonel oyuncuydu. Phoenix'i vurdum da. Bakayım kim var burada başka. Yakın var biri benim sağımda. Jet var sağımda. Muhtemelen yukarıda Jet. Bir kişi daha vurdum kanka. E, bunlar seviliyor mu?
Anlamadım valla.
Galiba girdikleri modu bilmiyorlar. Şaka gibi ya.
Bir düşman kaldı.
A yok gibi. Aa. Terbiyesiz herif. Aa. Terbiyesiz herif. Aa. Terbiyesiz herif. Ha, C at, C at adamı.
Gir şimdi, gir şimdi aynen.
Bir düşman kaldı.
Aga bir kill almışım. Aga bu ne ya? Ben neymişim ya?
Savunucular kazandı.
Aga bir kill almışım.
Aga bu ne ya? Ben neymişim ya? Ben neymişim oğlum ya? Ben C S'de şeyde yoldaşta Supreme'dim. Şeyde D M G'ydim. Sen söyle adını. Aynen. Yoldaşta çok kolay olunuyor. Eğer oradaysa global arkadaş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Canım yok ya. Ya hak. Kö ya. Ha, window var. Window. Ha, bunlar oynamasını bilmiyor lan.